Karşıya bak, Malphite Yasuo yapıyorlar. Geyzeler, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hepsinin mantarımı oturtturacağım.
Karşısı T F'de içimizden geçecekmiş gibi duruyor ya. Tam öyle durmuyorlar mı?
Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey.
Lan hasar tanklattım yanlışlıkla. Neyse. Ne oluyor orada? üç değilim. üç olayım direkt giderim, tamam. Lan alırız lan. Onu korkutmazsa alırız. Ama totemi varmış ya. Aldık. Güzel. Lan onun flash'ı olmasa aslında mavi alıp direkt gelirim. Mavi alıp direkt geleceğim sana. Rakip ikilemiş. Botta neler dönmüş öyle ya. O adam base atıyor muhtemelen.
Muhtemelen.
O Lee Sin buralara geliyor. Onun kayacılığını gelmeden alırsam güzel olur.
Of of. Bu hayat niye böyle ya? Sil Türk ya.
Lee Sin sana gelebilir, dikkat et.
Hayırdır? Hayırdır? Bro ne oluyor ya?
Lee Sin sana geldi, kaç. Minyonların arasından.
Al işte ya, al işte. Öldüm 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 öldüm. Öldüm ya.
Oha oha, hadi hadi.
Oha. Her şeyini bastılar lan.
Hadi. Kule vurmuyor ki, bir tane daha vurmuyor ki kule, bizim kule.
Kule Leyla gibi sıkıyor. Leyla gibi. Her şeyini bastılar ya piçler. Siz... Siz...
Alev ejderi amıma koyuyor ya. Harbi koyuyor. Çıktım amına koyayım. Botta durum ne? Has siktir.
Hayır ya.
Yasuo'ya bak.
<laughs>
Öldü. Güzel.
Aatrox'un yazdığına bak. Benim bu maç ağır yara almam lazım ya.
Mid'de ne oluyor? Bunu bırakıp gidilir mi? O Aatrox iddialı dalıyor. Tamam, gitmeye gerek yok. Oğlum bizim bot baya kötü ilerliyor ya. Lee Sin mid'de. Tamam, aldım ya ejderi. Ejderi alamadığım bir senaryo görmüyorum ya ortada.
Aatrox öldü. Geizler ölmedin, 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 ölmedin. Rahat.
Orospu çocuğuna bak ya.
Öleceğine bir gram şüphelenmedim ya. Kestim ve ben onu. Ultisini attı değil mi sana?
Attı.
Öldü keke. O adam çok morali bozulmuştur. <laughs> O çok morali bozulmuştur benim.
Yok. Bizi. Bizi.
Karma ne oluyor orada karmaya? Öldü. Karma öldü. Aatrox'a sadece yük almak için savaşsam nasıl olur? Bence gayet güzel olur. Lee Sin'e çekiyor amına koyayım. Ben seni öldürmek için savaşmıyorum ki Lee Sin'e çekeceksin. Oğlum bizim bot çok kötü. Çok kötü.
Ya bundaki hareket hızı ne ya?
Oha! Oha! Çok vuruyor. İnanılmaz vuruyor. Mantara çektin. Güzel. Gelip keseceğim onu.
Gitti gitti o. Şurada bak.
Harbi gitmiş ya. Aha burada burada burada. Aha.
Ben gelemem ha.
Ne demek gelemem oğlum? Ne demek gelemem?
Cana bak. Gelin benim, tamam geliyorum ya. Gelin benim ya.
Tamam çık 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 çık.
Yok bırak gideyim.
Yok gitmeyeceksin oğlum. Gitmeyeceksin ya. Allah Allah. Karma ölme. Ulan. Aha. Güzel. Böyle beleş kill yok ya. Buna öldüm ama muhtemelen. Ulti açtı. Ne tutuştur atıyorsun amına koyayım? Deli misin nesin lan? Geliyorum sana. Geliyorum sana. Kaç aynen kaç.
Her şeyini bastı ya.
Kaçtın sen kaç. Sen sadece kaç. Ya yemin ederim flash atacağını tahmin ettim ya. Ama ben bunu yine kesmeyi deneyeceğim. Senin... Aha.
Ben onu var ya bacısını.
Ha siktir. Cidden bu bait'i yememem lazımdı benim.
Asiktirüz. Asiktirüz.
Aldık.
Asiktirüz.
Hadi. Oh. Ananı sikeyim. Oğlum. Farmda geriyim.
Başka bir şeyde geri değilim amına koyayım. Ejderdeler muhtemelen. Bakıyorum. Yo, değiller. Niye yalan söylüyorsun Geyzler?
Ne yapayım ya?
Şimdi bota gideyim. Botta Lux'tan tek yemezsek derken
Halinsin orada.
bu olmamalıydı.
Hadi Asil Türk.
Of, güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ne oldu lan sen? Ne yapıyor oğlum bu Lee Sin? Dalmadım adamı A F K'dır diye. İşte böyle de bir adamım ya. Böyle de bir adamım. Aha, Malphite yine bana öldü mü Geyzler? Bana onu söyle. Bana onu söyle ya. Söyle söyle söyle.
Öldü ya.
Yarra yedik var ya, bizim hatamız.
Çıkak mı buradan? Ne yapayım? Ne yapayım?
Gel Yasuo'yu kestik.
Oo iyi hoca daha. Lan siktik lan. Aha ben bunu kestim.
Güzel.
Beni kes orası. Orası beni aşar.
Tamam, en azından tuttuk. Senin ben amına koyayım Lux. Aha Lux. Yakaladım Lux'ı. Ananı sikeyim.
Bizimkiler niye izledi ya ilk baş?
Aatrox yüz gold veriyor amına koyayım, yüz.
Oğlum gel öleceğim lan Asil Türk.
Sen ejdere mi daldın? Kardeşim benim be.
Yetiş lan.
Kardeşim benim be.
Sikiyor lan beni.
Geldim geldim, sikemez. Lan gelmesem ölmüştün ha.
Hadi lan oradan.
Of, ora ağır yarası olan var mı? Morello var Lux'ta.
Lan Q atacaktım. Onu sikim ölürüm ha bu ultiye.
Orayı topladın Asil Türk. Bak ya. Haha boş. Hepsinin canı az da. İşte şey yok.
Ananı sikerim senin. Yeter artık lan. Bir şeyler atmayın bana amına koyayım. Orada var ya, daha iyi oynayabilirdim ama ona rağmen yine sikiş yaptım.
Malphite topu salmışken ben de topu iteyim.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun Lee Sin? Steram yok burada, ölürüm. Atla Lee Sin.
Gel dedim mal.
Yarra yemiş miyimdir? Ananı sikeyim.
Kuleli.
Oh! Nefesimi tutup oynadım ya. Nefesimi tutup oynadım amına koyayım. Bizim Ezreal'a dörtte dört attırdım.
Helal olsun.
Ben oraya girerim.
Bye.
Ben oraya girerim. Tamam, Yasuo'yu kesti bizimkiler. Güzel. Vay ananı sikeyim.
E sen dedin ki okyanus ejderini alırsak siksen bırakmayız dedin ya. Ona güvendim ben ya.
Rahat ol ya, rahat ol bizde. Bak to botta mesela Yasuo bir şeyler diyor. Lan Yasuo beni keserse bin gold. Şimdi arkadaşların yanına gider falan. Ya da alacağım ya, o riski al derken. Oynarım bu arada ya.
Ne kadar mark kutusu varsa hepsini yiyorsunuz ya.
Ölmedim.
Hayır ya. Keke.
Öldü. Yeter amına koyayım, bırakın lan beni. Ananızın amı, ananızın amı C T R L altı basıyor bir de. Amına koduma bak ya. Sikeyim kurbanlık boğa gibi. <laughs> Amına koyayım ya.
Ne oluyor bu pezevenge? Ha.
Barona gel, barona gel, barona gel.
Gelmiyorum gelmiyorum.
Lan orada ne oluyor?
Sikiş oluyor sikiş gel. Sen de bu sikişe katıl.
Katılmaya geldim lan.
<laughs>
Nerede sikiş amına koyayım?
Gel Baron.
Nerede sikiş?
Bana bak, şehvetle bize saldırıyor ya.
Amcık sanki alacak ya. Kahpe baron. Oha.
Kestik oraya. Bu skor bana yeterli ya. İyi böyle.
otuz bir. Attın Yasuo ultini. Attın Yasuo ultini. Güzel. Ne oldu Alp? <laughs> Oo, beni base'e yolladın kanka, helal. G G. Easy.
<laughs> Bir şey mi iddia ettim diye.